Dostlar, bugün nefis bir soğan dolması yapıyoruz. Harika bir soğan dolması. 300 gram kıyma. Böyle haşladığım soğanların içinden çıkan topak yerini harcıma attım. Bir yemek kaşığı salça, biraz sıvı yağ, karabiber, maydanoz, pirinç ve tuz. Hemen onları yoğuruyoruz harç olarak. Ve soğanlarımızı haşladıktan sonra hemen böyle onları kabuğundan kolay çıkartıyoruz. Haşlamadan önce bir bıçak darbesi atıyoruz tam ortasından ve en ortasında gelmeyecek şekilde bıçak darbesini atıyoruz. Attıktan sonra ise güzel kaynatıyoruz. Fokur fokur ve soğan dolmamız da böyle yavaş yavaş hazırlanıp borcamımıza koyuyoruz. Ve sonra üzerine sos koyuyoruz. Sosu hazırlıyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, sıvı yağ, yarım litre su, biraz karabiber, kimyon ve tuz atıyorum. Ve işte böyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş da dolmalarımızı dolduruyoruz. Evet, nefis bir soğan dolması yapıyoruz. Ve borcam tepsimizi yavaş yavaş dolmalarımızı doldurduk. Üzerine hemen sosumuzu ilave ediyoruz. Ve az bile olsa özel istek, Fulya'mızın özel isteği soğan dolmasını yaptık. Ve hemen sosuyla üzerine ilave ediyoruz. Üzerine bir ıslak kağıt kapatıyoruz ve fırında yarım saat pişiriyoruz sevgili dostlar. Ve yarım saat pişirdikten sonra dolmamızın üzerindeki kapı açtık ve dolmamız da müthiş olmuş. Harika bir soğan dolması oldu sevgili dostlar. Evet, harika bir soğan dolması. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.